Bir adam hiçbir haritada bulunmayan bir ülkeden geldiğini iddia etti. Elinde sahte olmayacak kadar gerçek görünen bir pasaport vardı ve bir gece kaldığı otel odasında ortadan aniden kayboldu. İşte tarihin en gizemli hikayelerinden biri olan Taured'den gelen adamın hikayesi. 1954 yılında sıcak bir yaz günü Tokyo Haneda Havalimanı'nda her şey sıradandı. Yolcular iniyor, pasaportlar kontrol ediliyor. Ta ki orta yaşlı takım elbiseli bir adam sıraya girene kadar. Görevliler pasaportuna baktığı zaman gözlerine inanamadı. Ülke Taured'ti. Pasaport sahte gibi görünmüyordu. Sayfalarında giriş çıkış damgaları vardı. Adam kendinden emin bir şekilde Taured'in 1000 yıllık bir ülke olduğunu, Avrupa'da Andorra ile Fransa arasında bulunduğunu söylüyordu. Ama haritaya bakıldığında ortada sadece Andorra vardı. Taured yoktu. Adam öfkeyle bağırıyordu. Ne demek yok? Ben hayatım boyunca orada yaşadım. Aha dayıya sor. <laughs> Dayıya sor demiş. Yanında getirdiği paralar, belgeler, şirket isimleri hepsi gerçekten varmış gibi görünüyordu. Ama Tokyo'daki firma onu tanımıyordu. Otel rezervasyon da yoktu. Şaşkına dönen yetkililer adamı güvenlikli bir odaya yerleştirdi. Pencereler kilitliydi. Kapıda nöbetçiler vardı. Ama ertesi sabah adam ortadan kaybolmuştu. Ne kırık cam, ne açılmış kapı, ne de bir iz. Sanki adam havaya karışmış gibiydi. Adam bazı ülkelerdeki adalet gibi bir anda yok olmuştu. Kimse anlam veremiyor. Bu olay tarihe Taured'den gelen adam olarak geçti ve bir daha asla bulunamadı. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Olayın gerçeğine bakalım. Böyle bir hikaye var tabi, anlatılıyor. Şimdi gerçekte ne olmuş? Ama işin aslı tam olarak böyle değil tabi. Hikayenin kökeni aslında gerçek bir olaya dayanıyor. Adamın adı John Allen'dı ve o başka bir evrenden gelen bir yolcu değil, bir dolandırıcıydı. Yani Jet Fadıl gibi bir adammış bu adam. 1959'da uydurma bir pasaportla Japonya'ya giriş yaptı. Pasaportta sahte mühürler, uydurma bir şehir ismi, hayali bir dil bile vardı. O kadar gerçekçi görünüyordu ki ilk başta insanlar buna inandı. John Tokyo'da sahte çeklerle dolandırıcılık yapmaya kalkıştı. Yakalanınca mahkemeye çıkartıldı ve bir yıl hapis cezası aldı. Sonrasında ise sınır dışı edildi. İşte o gizemli odadan kaybolma olayı hiç yaşanmadı. Aslında John demir parmaklıklar arasındaydı. Peki bu hikaye nasıl efsaneleşti? Peki bu hikaye nasıl oldu da paralel evrenden gelen yolcuya dönüştü? 1960 yılında Kanada'da yayınlanan The Province gazetesinde John hakkında bir haber çıktı. İngiliz parlamentosunda bile ilginç bir sahte pasaport vakası olarak konuşuluyordu. Yıllar geçtikçe insanlar bu olayı anlatırken süsledi. Gerçek dolandırıcı gizemli bir yabancıya dönüştü. Sahte pasaport başka bir evrenin belgesine.
Ve Taured efsanesi doğdu. Ve hala internette dolaşan, kitaplarda anlatılan bu hikaye aslında sadece bir sahtecinin hikayesinden ibaret. Ama işte insan zihni gizemi seviyor. Gerçekler çoğu zaman sıkıcı geliyor. Biz de hikayeleri daha ilginç kılmak üzere eklemeler yapıyoruz. Taured'den gelen adam da bunun en çarpıcı örneklerinden biri. Peki sen ne düşünüyorsun? Bu sadece bir dolandırıcının oyunu muydu? Yoksa gerçekten bizim dünyamıza yanlışlıkla adım atan bir yolcu muydu? Yoksa bu adam bir FETÖ'cü müydü? <laughs> Sen karar ver. Seçim senin. Bu gizem hala çözülemedi. Eğer bu tarz gizemli hikayeler seviyorsanız yeni videolarda görüşmek üzere. Unutmayın, gerçek bazen sandığımızdan daha garip olabiliyor.